Bugün üç Temmuz. Tarihin takviminde yine dolu dolu bir gün var. Hazırsan başlayalım. Bugün tarih sahnesine kimler çıkmadı ki? Franz Kafka, dönüşüm başladı. Tom Cruise, Hollywood'un aksiyon makinesi. Sebastian Vettel, Formula birin sessiz yıldızı. Aşkın Nur Yengi, aşkla büyüyen ses. bin sekiz yüz seksen altı, Karl Benz ilk otomobilin patentini aldı. Tarihin motoru o gün çalıştı, dünya harekete geçti. bin dokuz yüz otuz sekiz, İngiltere'de buharlı tren Mallard hız rekoru kırdı. Buharlı uçan tren olur mu? Olmuş. iki bin on üç, Mısır'da darbe. Sisi Mursi'yi görevden aldı. Orta Doğu defterine yeni bir sayfa eklendi. iki bin, Kemal Sunal aramızdan ayrıldı. Milyonların yüzünü güldüren o sıcak gülüş sustu. Bugün de takvimde iz bırakan anlar yaşandı. Yarın yine görüşürüz.